Bir son dakika gelişmesi var efendim. Altın madeninde çok büyük bir göçük meydana geldi. Daha doğrusu bir toprak kaymasından söz ediyoruz. İşçilerin kaydettiği görüntüler kısa süre önce sosyal medyadan paylaşılmaya başlandı. İşte o anlar. Burası Erzincan İliç ilçesindeki altın madeni. Altın madeninde yamaçtaki toprak kütlesi büyük bir gürültüyle yerinden koptu ve bent yıkıldı. Ardından da toprak akın akın aşağıya doğru bir nehir gibi akarken önüne ne varsa katıp süpürdü götürdü. Bu heyelan sonrasında, toprak kayması sonrasında bölgede çalışan işçilerin toprak altında kalmış olması ihtimali söz konusu. Erzincan Valisi toprak altında işçiler var dedi Hamza Aydoğdu'nun yaptığı açıklama. Ancak sayıya dair net bir bilgi yok elimizde. Bir son dakika sıcak bir gelişme bu. Kısa süre önce görüntülerimize ulaşmaya başladı. Erzincan İliç'te altın madeninde meydana gelen bir göçükten bahsediyoruz. Toprak kaymasından bahsediyoruz aynı zamanda. Önüne ne katarsa alıp götürüyor. Tonlarca toprak ve bir su yığını söz konusu toprakla beraber çamur deryası diyebiliriz buna. Erzincan Valisi Hamza Aydoğdu arama çalışmaları devam ediyor. Bütün ekiplerimiz canla başla çalışıyor. Bize biraz zaman verin, net bilgi ulaştıkça ben de sizinle paylaşacağım diye son bilgiyi paylaştı kısa süre önce. Sıcak bir gelişme olarak sizlerle paylaşıyoruz. Görüntüler gerçekten çok korkunç ve ürkütücü. Umarız can kaybı haberleri yüksek sayıda olmaz. Umarız en kısa zamanda toprak altında kaldığı düşünülen işçilere ulaşılabilir. Şu an tesiste kaç işçi vardı, o bölgede kaç işçi çalışıyordu ve arama kurtarma faaliyetleri nasıl yürütülüyor? Bu konularda net bir bilgi yok elimizde. İlerleyen dakikalarda yeni bilgilerimize ulaşacak. Onları sizlerle paylaşacağız ama gerçekten yamaçtaki bulunan işçilerin sanki durumun farkına varmış gibi olduğunu da söyleyebilirim. Yani hani bu toprak kaymasına dair bir çalışma mı yapılıyordu? Yani bir güçlendirme mi yapılıyordu o bölgede? Ya da durum fark edildikten sonra bir şekilde işçiler kendileri yüksek bir yere alıp oradan mı kaydetmeye başladılar bilmiyorum ama gerçekten çok korkunç görüntüler. Bir anda yamaç yıkılıyor ve işte bu toprak seli çamur deryası şeklinde akıyor. Burası aynı zamanda anladığım kadarıyla bir su havuzu şeklinde bir yapı. Hemen üst tarafta tesisi görüyorsunuz. Ardından da işte o toprak yığını, çamur deryası aşağı doğru akıp gidiyor. Yine önüne ne katıyorsa sürüklüyor. O sırada orada çalışan işçiler var mıydı? Bir güçlendirme çalışması mı yapılıyordu? Buna dair henüz elimizde net bir bilgi yok.